Sana benzemediğimi biliyorum. Senin gibi sıradan bir insan değilim. Ve beni sevmemek, önemsememek, hatta benden nefret etmek için birçok sebebin var. Her şeye rağmen Mahir, seni seviyorum.
तुम हो पास, कह भी दो ना दिल के राज। हुआ मुझे न जाने क्यों ये एहसास, अब तुम ही तो हो जिंदगी में।
Mahir, neden birdenbire yüzün asıldı böyle?
हाँ तुम ही तो जिंदगी में।
Yani Vikrant geldi diye mi yoksa?
Sen çok konuştun. Daha önceki hayatından gelen insanlar veya yılanlar beni hiç ilgilendirmiyor Bela. Bana açıklama yapmana gerek yok. Sebep sunmana da gerek yok. Ben hiç kimseyi kıskanmıyorum Bela. Az önce söylediklerini dinlemek beni benden aldı Bela. Bunları duymak hoşuma gitti. Vishakha ile Vikrant'ın bütün bunları bildiğinden eminim ama yine de ben bugün sana tekrar söylemek istiyorum. Ben seni seviyorum Bela.
मेरी यादों में बसे हो सिर्फ तुम, मेरी सांसों में रहोगे अब सिर्फ तुम। अब तुम ही तो हो जिंदगी में, मेरी यादों में बसे हो सिर्फ तुम, मेरी सांसों में रहोगे अब सिर्फ तुम। हाँ तुम ही तो हो जिंदगी।
Bela, ben başkalarını bilmiyorum. Ama biz insanlar da sonsuza kadar sevebiliriz Bela. Hiç fark etmez, insan veya...
Yılan.
Bela. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım ben. Sakın unutma. Sen bugün bana o altın kalbini açtın Bela.
Biri bana demişti ki, aşkta girişimci olmak gerekiyormuş Mahir. Ben onun dediklerini uyguluyorum.
Öyle mi? Ne güzel. Ama ileri doğru da adım atman gerekiyor. Gittiğin yeri çok beğendim.
Nereye gideceğimi biliyorum da ondan.
Oraya.
Vishakha ayarladı. Güvenli bir yer olduğundan eminim.
İlk gecemiz mi olacak?
Nasıl? Hayır, öyle değil. Vish'le Vikrant bizi kurtarmaya geliyor. Yarın sabah onlarla konuşacağız.
Vishakha, planımız tam olarak başarılı olmadı. Yılanlardan biri hala peşimde.
Bir de bir akbaba var. Demek ki öbürleri senin peşinde. Dikkatli ol. Çok dikkat et.
Haklısın. Peşimde bir yılan var ve galiba Rohini. Ama benim anladığımı fark ettiklerini sanmıyorum. Sen rahat ol. Kendine dikkat et.
Tamam. Burada da durum aynı. B planına geçebiliriz artık.
Bitti. Hadi aynını onlara da yaptıralım ve ormanda hazine avı oynayalım. İyi şanslar.
Kapı kilitli.
Bir dakika.
Anahtarı orada mı saklıyorlar? Kolaymış.
Kolay zannedilen her şeyde bir numara vardır. Çünkü kimse kolay olacağını düşünmez.
Hı hı, etkileyici.
Seni etkileyecek başka özelliklerim de var.
Yılan olmanın dışında şeyler mi? Bela, bu arada eğer bir gün tartışır veya kavga edersek benim susmam <laughs> gerekecek değil mi? Çok dikkatli olmak zorundayım.
Neden?
Hayır. Ya beni ısırırsan? Dur dur dur. Sakın ısırma.
Ciddi misin?
Beni öldürmene bile razıyım ben. Hiç laf etmem. Bela, bu çok romantik. Ormandayız. Yalnızız ve sorunlarla birlikte mücadele ediyoruz. Sonra da bu çiftlik evine geliyoruz. Çok romantik. Gerçekten harika.
Daha romantik olsun mu? Bekle.
Peki.
Hiç fena değil. Bizi çok güzel ağırlıyorlar değil mi? Boş ver. Elimi yüzümü yıkamam lazım. Banyo nerede acaba?
Bakalım. Bela, banyo burada.
Önce ben. Ne? Bela. Önce ben gireceğim.
Peki.
Bana kızdın mı yoksa? Ne oldu Bela?
Sen önce banyo yapmak istemedin mi?
Evet.
Git yap o zaman.
Ama...
Seni durduran yok ki.
Aa, dur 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 Bela.
Karını zorlayınca neler olacağını anla işte. Seni uyarmıştım.
Sen şimdi görürsün Bela. Kocana böyle mi yapacaksın? Gel bakalım.
Ne yapıyorsun? Hayır, yapma lütfen.
Sen de bana yaptın ama.
Hayır.
Hadi.
Aa, canım acıyor, çok acıyor.
Çok affedersin Bela.
Nasıl yaparsın?
Özür dilerim. Numaracı.
Ah. <laughs>
Tamam, ne istersen yap bakalım.
Ama bana bunu yapmayacaktın Mahir.
Ama sırılsıklam oldum ben şimdi.
Bunu kim yaptı peki? Banyoya önce ben gelmiştim.
Neren acıdı göster bana. Bela.
Aa! Ah! <laughs> Ne yapıyorsun? Yok artık Mahir. Hemen düştün içine.
Ben düşmedim canım. Kurnazlık yapıyorum.
Kurnazlık mı?
Ne oldu? Parmağına ne oldu Bela? Kesilmiş.
Hey! Aa!
Buna kurnazlık denir işte.
Yani düşmenin kurnazlık olduğunu bilmiyordum.
Aşk kurnazlıklarından biri. Bela,
Hı?
seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir cevap şimdi? Seni seviyorum deyince teşekkür mü edilir?
Sen de benim sarımı ıslattın. Ne giyeceğim ben şimdi? Mahir.
Çok mu üşüdün yoksa?
Bütün kıyafetlerimi ıslattın.
Tamam, sorun yok. Bak, güzel bir bluz. Al, işte. Sen bana mı bakıyorsun?
Hayır. Bluza bakıyorum.
Aynadan bana baktığını gördüm Bela.
Sana bakmıyordum Mahir. Bluza bakıyorum.
Peki. Ama şimdi bakıyorsun. Aynadan değil, direkt olarak bakıyorsun.
Mahir.
Evet.
Çocuk gibi konuşma lütfen.
Bak Bela, bir seçenek daha var. Bu havlu sana çok yakışır. Ciddi söylüyorum Bela. <laughs> Bluzu bırak hadi, hadi.
Dışarı. Çık dışarı.
Bela dur. Bela ama bu havlu...
Vay canına. Bu salonu kim yaptıysa aksesuarları koymayı unutmuş galiba. Bakalım. <laughs> Burada mumlar var. Harika. Ha? Bela, istersen biraz daha orada kalabilirsin. Acelesi yok, tamam mı?
Evet, daha buradayım. Bunları yıkayacağım.
Tamam, harika. Acele etmene gerek yok. Rahatına bak.
Bütün bunlar çok güzel, gerçekten harika.
Evet, öyle. Adeta nefes kesici. Bir saniye.
Bu biraz kısa galiba.
Kısa mı? Hayır, bence uzun. Daha kısa bile olabilirdi.
Vay canına. Ateş mi yaktın?
Evet, senin tekniğini kullanarak, iki tane taş kullanarak ateş yakmayı sen öğretmiştin bana. Artık yanımda oturup ısınabilirsin.
Seni seviyorum Mahir.
Bir sorunumuz var Bela. Burada yiyecek hiçbir şey yok. Ama içecek bir şeyler ayarladım. Bekle. Hemen geliyorum.
Bu çay değil.
Başka bir şey. İç bakalım. Çok soğuk değil mi?
Mahir, biliyor musun? Bu yılbaşı ağacı ve bu şömine bana dağda olduğumuz hissini verdi. Bir tek kar eksik.
Ben de sanki bir film çeviriyormuşuz gibi hissediyorum.
<gasps> Ah, Mahir!
Nedir bu?
Bu bir kar makinesi.
Sen kar istemedin mi?
Ah!
O nereye gidiyor Alek?
Ben nereden bileyim? Ormandan ayrılınca ben de Bela ile Mahir'in yanına gidecek sandım ama yürüyor sadece.
Nerede saklanıyorlar acaba? Hey! Nereye kayboldu bu?
Kaybolacağını nereden bilebilirdim?
Alek, buna inanamıyorum. Sen de Rohini gibi salaksın.
Gerçekten çok iyisin. Kabul ediyorum. Onları çok kolay atlattın ama benim hala peşimdeler.
Onlardan hemen kurtulmalısın. Gördün mü? Bu işi senden önce bitireceğimi söylemiştim. Kazanacağım dedim ve kazandım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.